Selamünaleyküm. Cuma'nın hayrı, bereketi sizin ve sevdiklerinizin üzerine olsun. Bugün gıybet, dedikodu, kovuculuk, laf taşıma konularına değineceğiz. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Öncelikle gıybeti Allah Teala kitabında onu açıkça kınamış ve sahibini ise ölü eti yemişe benzetmiştir. Birazdan değineceğim. İşte bu kadar önemli bir konu. Ölü eti yemek ne kadar iğrenç bir durumdur değil mi? Birazdan buna değineceğim ama öncelikle haram olan bu gıybet nedir? Gıybet din kardeşinin hoşlanmayacağı şekilde onu zikretmektir, ondan bahsetmektir. Kardeşinin hoşlanmayacağı şekilde onu dile getirmek, arkasından konuşmak. Onu bedeninde veya soyunda veya işinde, dininde, dünyasında, hatta elbisesinde ve büründüğü şalda, sahip olduğu maldan dolayı onu kötülemek. Ne kadar kötü bir durum. Ee, güzel Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu konuyla alakalı diyor ki, kıyamet gününde insanların en kötüsü ona bir türlü ve buna başka bir türlü gelendir. Yani dedikodu, kovuculuk edendir. Ne kadar kötü bir davranışmış değil mi? Kıyamet gününde insanların en kötüsü. Dehşet verici bir durum aslında. Dehşet verici bir hadis-i şerif. Ee, günlük hayatta maalesef ki çok da rastladığımız ya da istemeden de olsa içinde bulunduğumuz hani o ortamda bahsediliyor ve biz de e, duymuş oluyoruz. İşte bu da kötü bir durum. Birazdan değineceğim. Ve tanıdığımız kişilerdir aslında. Akraba, arkadaş, komşu gibi. Çünkü tanımadığın kişiden bahsedemezsin ki. Neyi konuşacaksın? Bildiğin kişilerin ayıp ve kusurlarını araştırır bu kimseler. İşte başkasının ayıp ve kusurlarını araştırmak yerine kendi ayıplarına baksa, düzeltmeye çalışsa, bunun için uğraşsa başkasını konuşmaya fırsatı kalmaz ki. Hatta güzel Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş ki, Müslümanların aleyhinde gıybet etmeyin, onların ayıp ve günahlarını araştırmayın. Zira kim kardeşinin ayıp ve kusurunu araştırırsa Allah da onun ayıp ve kusurlarını araştırır. Allah kimin ayıp ve kusurlarını araştırırsa onu evinin içinde bile olsa rezil eder. Subhanallah. Onu evinin içinde bile dahi olsa onu rezil eder diye buyuruyor. Gıybet en büyük günahlardandır. Gıybet ne çirkin bir şeymiş, ne kadar kötü bir durummuş değil mi? Yüce Allah kitabında gıybetten bahsederken ölü etine benzetmiştir. Hucurat suresinde der ki, birbirinizi gıybet etmeyin. Biriniz din kardeşinin ölü etini yemek ister mi? Bak nasıl da tiksindiniz diye buyuruyor. İşte düşünün, demek ki önce o kişiyi öldürüyor, sonra da etini yiyor. Gıybet günahların en alçağı ve kötüsüdür. Çünkü gıybet ile laf taşıma işi yüzünden insanlar birbirinden uzaklaştı. Bir meclise, topluluğa girmeye korkar oldu değil mi? Bir topluluğa, bir meclise girmeye korkar oldu. Acaba arkamdan ne konuşacaklar diye.
Ee, hakikaten de öyle değil mi? Ee, günümüzde de istemeden de olsa ortamlarda bulunabiliyoruz maalesef ki. Şeytan öyle allayıp pulluyor ki, öyle süslü hale getiriyor ki, o kadar keyif e, alır hale gelmiş ki o insanlar gıybet eden gıybetin kötülüğünden bile habersiz konuşup da konuşuyor, konuşup da konuşuyor. Şeytan güzel bir yemek gibi sunar bunu maalesef ki ve oyuna gelen de çok olur. Yerler o yemekten. O gıybet sofrasında bulunan bir kimse gelip Hasan Basri'ye der ki, falan kişi senin hakkında bunu bunu dedi. Hasan Basri der ki ne zaman? İşte falan tarihte. Nerede? İşte bizi davet etmişlerdi. Şu kimsenin sofrasında yemek yerken bahsettiler. Hasan Basri de der ki <laughs> şu tavra bakın lütfen. Yazıklar olsun sana. Yuh olsun sana. Onca yemeği midende tuttun da bu lafı mı tutamadın? Subhanallah. Kendisine gelip anlatılmasından dolayı nasıl da kızıyor değil mi? Onca şey tuttun da, onca yemeği midende tuttun da bu lafı mı tutamadın? Tutsaydın diye kendisine kızıyor. E, oysa biz kim arkamızdan ne dedi diye merak içindeyiz. Öğrenmek isteriz değil mi? Gıybetin alçak bir davranış olduğuyla alakalı e, güzel Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam yine buyuruyor ki Miraç gecesinde bir kavme rastladım, tırnaklarıyla yüzlerini tırmalıyor ve leş yiyorlardı. Ey Cebrail, bunlar kim diye sordum. O da bunlar dünyada insanların etlerini yiyenlerdir dedi. Ne kadar dehşet verici bir hadisedir değil mi? Tırnaklarıyla kendilerini parçalayıp leş yemek. Allah bizi muhafaza etsin o kimselerden de ve o ortamda bulunmaktan da aslında. E, dinlenmesi de çünkü yapılması gibi kötüdür. Kimse yapmaz, hani konuşmaz, beceremez ya da evet kendi korumaya çalışır fakat o ortamda bulunur. Bu durum da kötüdür. E, bunu da aslında engellemenin yolları vardır. Çünkü e, o ortamda başkasından, senin din kardeşinden aslında bahsedildiği zaman e, hani onlarla aynı günaha bulaşmamak için e, ne yapabilirsin? Elinden bir takım şeyler gelir aslında. Gıybeti yapılan kişinin şeref ve haysiyetini koruyabilirsin. O kişiyi susturabilirsin. Hayır, sen bahsediyorsun o kişiden fakat o iyi bir insan. Arkasından bahsetmeni istemiyorum. Yapma bunu diye uyarabilirsin. Eğer bunu yapamıyorsan o ortamı terk edebilirsin. Ya da biliyorsun ki bu ortamda ille de böyle şeyler konuşulacak. O ortama hiç gitmezsin. Değil mi? Kendini bu şekilde muhafaza edebilirsin aslında. Kendilerine bir kulp bulurlar kimisi. Mesela derler ki yüzüne de söyledim zaten, o yüzden hani sana anlatabilirim diye düşünüyorlar. E, aslında bu da kötüdür. Çünkü yüzüne konuşunca, yüzüne bu konuyu kendisine söyle, söyledikten sonra o konuyu kapat. Arkasından gidip de başkalarına anlatmak, onun şeref ve haysiyetini zedelemeye hakkın var mı? Kendi ayıp ve kusurlarından haber versene sen aslında.
E, gidip ben yüzüne söyledim diye arkasından da bahsetmeye hakkım varmış gibi bir de onu söylüyorum ben. E, zaten yüzüne de söylemiştim, o yüzden sana bunu bunu anlatabilirim diye. Hayır, buna hakkım yok. Onun şeref ve haysiyetini zedelemeye hakkım yok benim. E, Medine halkından bir adamın e, Medine'nin kenar semtinde yaşayan hasta bir kız kardeşi varmış. E, adam sık sık gelir, işte kız kardeşini ziyaret edermiş. E, fakat bir gün kız kardeşi vefat ediyor, ölüyor. E, onu kabrine götürüyorlar, defnediyorlar, işlemlerini falan yaptıktan sonra ailesine geri dönüyor. E, fakat bir de ne görsün, para kesesi düşmüş, cüzdanını düşürmüş. Mezara düşürdüğünü anlıyor. E, bir tane arkadaşını ya, e, yanına alıyor yardım etmesi için. E, mezara doğru yola koyuluyor ve gidip kabri açıyor. Evet, cüzdanı oradaymış, cüzdanını geri çıkarıyor. Fakat arkadaşına der ki sen bir geriye çekil, ben kardeşimin haline bir bakayım der. Ve lahdi açar, e, yani kabrini açar. Kabrin ateşle tutuştuğunu görüyor. Dehşete kapılıp hemen annesine gidiyor. Bana kız kardeşimin amelini anlat diye hemen annesine soruyor. Merak ediyor. Annesi der ki kız kardeşim birçok hayır yapardı. Ancak bu arada kulağını komşuların kapılarına dayar. E, ne duyu, ne duyarsa e, onu gidip dedikodusunu yaparmış. Düşünsenize, evet bir hayırlarda falan bulunuyormuş. Ancak e, komşuların kapılarına dayarmış kulağını ve dedikodusunu yaparmış. Üstelik bunu yayarmış, başkalarına anlatırmış. <laughs> Böyle anlatınca e, annesi adam kabrin sebebinin bu olduğunu anlamış. E, işte maalesef ki biz e, bir iki hayır hasenat yaptık diye hemen cennetlikmişiz gibi davranıyoruz. Ve kalkıp da böyle e, gıybeti aslında küçük gören insanlar var. Hani gıybet aslında günah değilmiş ya da hani böyle laf olsun torba dolsun hadi bir muhabbet edelim havasında yapılıyor. Ama bu dehşetli bir davranıştır. İşte böylesine dehşetli bir olayken başkasının ayıpları bizi neden bu kadar ilgilendirsin güzel dostum? Hadiste der ki güzel Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam e, buyurmuş ki e, Enes anlatıyor. Peygamberimiz ashabını bir günlük oruç tutmalarını emretti. Ve kimse benden izin almadan iftar açmasın demiş. İnsanlar oruçlarını tutuyor tabii. Akşam olunca da gelip Peygamber Efendimiz'den izin istiyorlar. Akşam olmuş, gelmiş bir tanesi. Ya Resulallah, gün boyunca ben oruç tuttum. Bana izin ver de orucumu açayım. İzin veriyor kendisine. Başka birkaç adam daha geliyor. Yine başka başka kimseler de geliyor. En son bir adam daha geliyor. Ya Resulallah, ailemden iki genç kız oruç tuttu. Onlar sana gelmekten dolayı utanıyorlar. İzin ver de onlar da oruçlarını açsınlar. Peygamber Efendimiz ondan yüz çeviriyor. Adam tekrar soruyor, aynı tepkiyi görüyor, tekrar soruyor. Peygamberimiz en sonunda şöyle der. Onlar oruç tutmadılar. Gün boyu insan eti yiyen nasıl oruç tutar? Git onlara eğer oruçluysalar kusmalarını söyle.
Adam e, bunu uygulamak için hemen onlara gider, kızlarına doğru gider. E, onlara der ki işte Peygamber Efendimiz böyle böyle söyledi ve kendilerini kusturuyor bu iki kız, bu iki genç kız. E, her biri pıhtılaşmış kan kusarlar. Adam Peygamber Efendimiz'e giderek durumu haber verir. O da der ki ruhumu elinde tutan Allah'a yemin ederim ki eğer karınlarında kalsaydı onları ateş yakardı diye buyuruyor. Subhanallah. İşte oruç tutup ama gün boyu başkalarını çekiştirmek, dedikodu etmek, böyle gıybet etmek, başkalarının ayıp ve kusurlarını araştırmak ve yaymak bu kadar çirkin bir davranıştır. Bu yüzden Allah Teala ölü eti yemiş demektir diyor. Ölü eti yemiş gibidir diyor. Bu hadiseyle de zaten örnekleniyor. Bize hani örnek olacak ya, kan kusmaları, et pıhtıları kusmaları ne kadar iğrenç bir durum değil mi? Güzel Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam eşi Ayşe ile yan yana iken Hazreti Ayşe başkası için kısa boylu ve şişman tabirini kullanıyor. Bunun üzerine Peygamberimiz hemen müdahale eder ve der ki ey Ayşe, eğer dediğin bir damla olsaydı ve denize dökülseydi denizin tümünü ifsat ederdi, yani bozardı. Nasıl bize ders niteliğinde bir örnek aslında. Kim bilir biz ne denizler ne okyanuslar bozmuşuz, bozmuşuz da haberimiz yok aslında değil mi? Allah bizi affetsin. Senin o söylediğin bir damla olsaydı ve denize dökülmüş olsaydı denizi bozardı diyor. Allah bizi muhafaza etsin. Biz ne denizler bozmuşuzdur kim bilir. Ee, bir güzel e, işe kalkıp mesela ben İslam'ı yaymak istiyorum diye e, çalışsak, karar alsak, destek olmak yerine şevkimizi kırmak, hevesimizi kırmak isteyen ne çok olur aslında değil mi? Ya da bir, herhangi başka bir işe de kalkışmak istediğiniz zaman yolunuzdan döndürmek isteyenler ne çok olur. Allah'ın hoşlanmadığı davranışlarda bulunan bu kimseleri de Allah bağışlasın diyorum ben. Çünkü dua edelim aslında, onları helal edelim. Allah da bizi bağışlasın. Onları affedelim ki Allah Teala da bizi bağışlasın diye düşünüyorum. E, davamızı e, uzatmayalım öbür tarafa diye düşünüyorum. Hesap çetindir çünkü orada. E, oraya bir dava bırakmayalım. Helal edip yolumuza bakalım. Onların hasedi yüzünden kendi değerlerini artırmak adına arkanızdan konuşmalarına kulak vermeyin. Konuşsunlar. Hayatımızdan lezzet almaya bakalım. Allah'ın rızası önemli. Başkasının ne dediği değil. O kadar güzel ve etkilendiğim bir şey anlatmak istiyorum. Cabir bin Abdullah, Allah kendilerine rahmet etsin, şöyle anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında Gıybet kokusu hissedilirdi diyor. Çünkü gıybet azdı. Ama bu zamanlarda gıybet o kadar çok çok ki ve arttığından dolayı burunlar onunla dolduğu için kokusunu alamaz kimse diyor. Subhanallah. Eskiden gıybet az olduğu için gıybetin kokusunu hissederdik diyor. Fakat şimdiki zamanda gıybet arttığından dolayı e, burunlar o kokuyla dolduğu için artık onun kokusunu alamazlar. Hatta örnek veriyor, diyor ki tıpkı tabakhaneye ilk kez giren bir adam gibi kötü kokudan e, orada duramazken ama orada yaşayanlar hiç rahatsızlık hissetmezler, rahatsız olmazlar. Yemeklerine, e, içmelerine falan devam ederler. E, o kötü kokuyu hissetmezler. Çünkü burunları onunla dolmuştur diyor. İşte günümüzdeki gıybetin durumu tam olarak budur diyor. Örneğin birkaç e, insan iyi bir işe kalkışınca mesela e, bir muhabbet, e, bu e, birbirine muhabbet duyan kimseler e, bir işe kalkışmak istese, e, yeni bir yatırım ya da e, İslam'ı yaymak adına e, veya sizler de örnekler verebilirsiniz. Bir şu, biz şu işe kalkışmak istiyoruz diye birkaç kişi bir araya gelse e, onların bu birlikteliği bile uzun sürmez. Birkaç yıl sürmez. Niye? Çünkü kendi aralarında bir çekişme olur. Yine kendi aralarında da olsa kalkıp birbirlerinin arkasında e, konuşmaya başlarlar. Birbirini geçmeye çalışırlar. Kendilerini ön plana çıkarmaya çalışırlar değil mi? Ve bu iş yine bozulur. Kimin işi yıllarca devam etmiş ki o birlikte bir işe kalkışanlar, ortaklar aslında. E, maalesef ki işte gıybet topluma zarar veren e, iğrenç bir davranıştır. Topluma da hatta İslam'a da zarar veren şeylerin başında gıybet gelir. Çünkü insanları birbirine düşürür. İlişkileri parçalar, komşuluğu yok eder, akrabalığı zedeler, misafir olma hali kalkar. Kimse kimseye güvenemez olur. Yıkımdır bu. Şeytanın oyununa gelmeyelim. Onun o süslediği, güzel gösterdiği bu kötü huyu almayalım. Kendimize ve etrafımızdakilere, e, ilişkilerimize sahip çıkalım. İnancımızla daha fazla oynanmasına izin vermeyelim. Her şeyin çok zorlaştığı bu asırda birbirimizin kuyusunu kazmayalım, arkasından konuşmayalım. Hatta destekleyelim, arkasından güzel güzel konuşalım, dua edelim. Ayıp ve kusurlarını araştırmayalım. Aksine kendi hatalarımıza yönelelim. O zaman başkasıyla uğraşmak e, <laughs> bırakın bir kenara, e, Kendi ayıp ve kusurlarımızın farkına vardıktan sonra yani başkalarından konuşmak asla hani buna vaktiniz bile kalmaz. Hem daha karlı da çık- çıkmış oluruz. Ve en önemlisi dua etmemiz lazım. Kendimize de ve karşı tarafa da, hatta birbirimize de dua etmemiz lazım. Başkalarından da dua istememiz lazım. Salih ve saliha kulları vardır Allah'ın. Hani iyi bir insandır diye düşündüğümüz kişilerden de dua isteyebiliriz. Allah hepimizi bağışlasın. Allah bizi gıybetten, kovuculuktan, e, iki yüzlülüktür aslında bu. Bu tarz durumlardan, huylardan Allah bizi muhafaza etsin. E, Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Rabbim sohbeti dinleyen şu dostumun ne sıkıntı ne sıkıntısı varsa gidermen için, güzel peygamberimizin şefaati için ve Allah rızası için El Fatiha ala Resulü selavat. Ben birazdan okuyacağım. Siz de okuyun inşallah. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere bir dahaki sohbete.